Kıymetli dostlar, herkese merhaba. Yayınlara biraz ara vermiştik. Onun yeniden müjdesini vermek ve tarihleri bildirmek için sizlerle birlikteyim. Ee, canlı yayınlara yeniden başlayacağız. Bildiğiniz gibi girizgahını yapmıştık videoları önceden takip edenler. Yeni dünya düzeni ve e, Siyonistlerin yeni dünya düzeninde tek dünya devletini kurmak için arka planda nasıl bir siyasi tarihe ve dini tarihe dayandıklarını, temel hedeflerini anlatmaya başladığım video serisinin parça parça olarak her hafta bir canlı yayın yapmaya yeniden başlayacağım. Ee, haftada iki kez yayın yapılacak. Bunlar yine Instagram üzerinden ikisi de canlı olup daha sonra YouTube kanalıma atılacak. YouTube kanalına hala abone olmayanlar yukarıda bio'dan YouTube kanalıma da abone olabilirler. Haftanın bir günü bu bahsettiğim konulara ayıracağız. Diğer günler muhtemelen edebi sohbetler ya da günlük konular hakkında sizlerle birlikte interaktif bir muhabbet yapacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.